Sevgili dayicomics takipçileri, bugün sizlere biraz daha farklı bir konudan bahsedeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle izlemeniz gereken DC animasyonları. Biliyorsunuz DC Warner Bros'la işbirliği yaptığı için uzun bir zamandan beri DC karakterlerinin animasyon filmlerini yayınlıyor. Her sene muhakkak 2-3 tane film yayınlanıyor arkadaşlar. Ben de dedim ki hazır filmlerini izliyoruz, çizgi romanlarını okuyoruz. Bir de bu işin animasyon filmleri tarafı var. Bunlardan neler izlenmesi lazım? Yani bence tabii hepsini izleyin. Ama diyorsanız ki abi bunların arasında hangileri daha önemli? İşte bu videoda da ben bunun cevabını sizlere vereceğim. Şimdi öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Burada vereceğim sıra yayınlandıkları yıldan günümüze kadarki bir sıra. Yani en iyileri, en süperleri, en harikaları falan filan değil bunlar. Yani bir top 10 videosu değil arkadaşlar. Sadece benim beğendiğim ve sizin de izlemenizi istediğim DC animasyon filmlerini içeriyor. Şimdi listemizde ilk sırada Batman Mask of Phantasm var. Bu animasyonun bir özelliği var. Kendisi ilk Warner Bros. Animasyon filmi olma özelliğini taşıyor. Bundan daha önce de yine yapılan çizgi diziler vardı. Fakat animasyon filmi olarak yapılan ilk iş bu arkadaşlar. 93 yılında çıktı bu animasyon. Bu da zaten biliyorsunuz 92'de de Batman Animated başlamıştı. Onunla da alakalı aynı zamanda. Bir de ikinci bir önemi daha var. Biliyorsunuz ki 88'deki öldüren şaka Joker'in nasıl ortaya çıktığına dair, Joker'in kökenine dair bir hikayeydi aynı zamanda. Bu da Batman animasyonundaki Joker'in kökenine çok ufak kareler de olsa değiniyor. Dikkatli izleyiciler bunu kaçırmayacaktır. İkinci filmimiz Batman Beyond Return of the Joker filmi. Biliyorsunuz Batman Beyond aslında animasyon dizi olarak çıkmış bir seriydi ve alternatif bir evrende geçiyordu. Fakat çok beğenilmesinden dolayı çizgi romanları da çıkmıştır bu serinin. Ve aynı zamanda da Batman Beyond'un tek animasyon filmi olma özelliğini de taşıyor. Batman Beyond'un bir sürü bölümünü izledim. Fakat Return of the Joker'ı izlediğimi söyleyemeyeceğim. İzlediysem de çok uzun zaman önce izlediğim için yani pek bir şey hatırlamıyorum. Ama Batman severler tarafından çok çok sevildiğini biliyorum. Listemizdeki üçüncü film Superman Doomsday arkadaşlar.
Meşhur Death of Superman adlı hikayenin animasyonlaştırılmış versiyonu. Kesinlikle izlemenizi isterim. Superman'in DC evreni için ne kadar önemli bir karakter olduğunu anlatan eserlerden bir tanesi. Evet, şimdi geldik dördüncü filme. Burada da 2009 yılında yayınlanan Wonder Woman filmini izlemenizi istiyorum. Bu Wonder Woman'ın orijinine değinen bir hikaye. Gerçekte Wonder Woman filminin nasıl olması gerektiğini bu filmde daha iyi göreceksiniz. Çünkü size sinemalarda gösterilen Wonder Woman filmi bok gibi bir filmdi arkadaşlar. Burada gerçek Wonder Woman nasılmış bunu görün. Sıradaki animasyonumuz yine Warner Bros'un filminde beceremediği ama animasyonunda becerdiği bir iş. Green Lantern First Flight. Bizim Deadpool'umuz Ryan Reynolds biliyorsunuz önceden Green Lantern'ı oynamıştı ama son derece cacık bir filmdi. Fakat animasyonunda bu işi çok iyi becermişler. Green Lantern'in orijin hikayesini öğrenmek istiyorsanız bu animasyonu izlemeniz gerekli. Sonraki izlemeniz gereken animasyon ise Justice League Crisis on Two Earths. Evet, biliyorsunuz Crisis hikayeleri DC külliyatında önemli bir yer tutar. Crisis on Two Earths'te bunun animasyonlaştırılmış hali ve çok çok iyi bir Justice League hikayesi. Bunu kesinlikle izlemenizi isterim. Şimdi ise hem DC hem Batman severlerin kesinlikle izlemesi gereken bir hikaye var. Batman'in en sağlam animasyonlarından olan Under the Red Hood. Under the Red Hood'un hikayesini hepiniz az çok biliyorsunuzdur. Bunun animasyonlaştırılmış halinde izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Buradan da JBC'ye diyorum ki Ertan abi artık bas şu Under the Red Hood'u, JBC farkıyla Türkçe Türkçe okuyalım şu eseri. Evet sevgili abonelerim, şimdi ise size önereceğim animasyon Batman Superman Apocalypse. Zaten Batman Superman serisinin iki tane animasyonu var. Diğeri de Batman Superman Public Enemies. Onu da izleyebilirsiniz. O da güzel bir animasyon filmi. Ben özellikle Apocalypse'i size tavsiye ediyorum. Çünkü Apocalypse aynı zamanda Superman'in kuzeni olan Kara El'in yani Supergirl'ün orijin hikayesine değiniyor. Kesinlikle izlemeniz gerekli. Tabi bu çizgi filmin bir diğer özelliği daha var. Meşhur Trinity olayı da bu hikayede mevcut. Yani Batman, Superman ve Wonder Woman beraber savaşıyorlar. Sıradaki animasyon filmimiz yine bir Justice League filmi, Justice League Doom.
Bu normalde bildiğim kadarıyla çizgi romanda Justice League Tower of Babel hikayesi, yani Babil Kulesi diye geçiyor. Ben öyle biliyorum. Bunun animasyonlaştırılmış hali Justice League Doom diye geçiyor. Hikaye muhakkak biliyorsunuzdur. Batman, Adalet Birliği üyeleri bir gün çıldırırsa ben bunları nasıl alt ederim diye bir plan yapıyor. Fakat bu plan Justice League'in düşmanlarının eline geçiyor. Burada ufak bir parantez açayım. Çizgi romanla animasyon arasında bazı farklılıklar var. Zaten DC her zaman bunu yapan bir firma. Çizgi romanla animasyonu farklı olur her zaman. Yani birebir aynı şekilde gitmez. Çok az animasyon filminde vardır bu. Motomot bir gittikleri. Bunda da şöyle bir değişiklik yapmışlar. Çizgi romanda bu işi yapan kişi Ra's al Ghul. Animasyon filminde ise bu işi Vandal Savage yapıyor. Böyle bir ufak bir farklılık var. Fakat çok güzel bir animasyon filmidir. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Keşke Yapı Kredi Yayınları da Justice League Tower of Babel hikayesini bassa da Türkçe okusak diyorum. Şimdi yine Batman severleri mutlu edecek bir haberim var. Sıradaki animasyonumuz Batman Dark Knight Returns Part 1 Part 2. Under the Red Hood'la beraber en iyi Batman animasyonu kabul edilen Batman The Dark Knight Returns'ü kesinlikle ve kesinlikle izlemelisiniz. Gerçekten çok çok iyi animasyon filmleri. Zaten şu anda piyasada Batman Kara Şövalye Dönüyor cildini bulmakta zorlanıyorsunuz. Biliyorum. Oturun bu animasyonunu izleyin. O kadar diyorum size. Ve arkadaşlar şimdi de geldik DC'nin şimdiye kadar yaptığı en iyi animasyon filmine. Justice League Flashpoint Paradox. Biliyorsunuz Flashpoint evreni New 52'ya girmeden önce yapılan bir hamleydi. İşte bu hamle nasıl yapılmış? Flash neler karıştırıyor? Alternatif bir dünyaya gidince durumlar ne olacak? Superman olmayınca Justice League kurulabilecek mi? Bunların bütün cevapları bu animasyonda. Biliyorsunuz Batman vs. Superman filminde de biraz bu konulara değinilmişti. Fakat herkes daha önde olan Dark Knight Returns'ü baz aldığı için bunların pek farkına varamamıştı. Valla ben de aslında başta farkına varamadım ama sonradan tekrar Flashpoint Paradox'u izleyince aa dedim, bak burada bazı olaylar var. Aslında onlara da göndermeler yapılmış ufak ufak. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Siz bu animasyon filmi izleyin. Şimdi söyleyeceğim animasyon filminin bir özelliği var arkadaşlar. Animasyon filmlerinde New 52 evreninin başlangıcını temsil ediyor. Bu yüzden daha sonradan yayınlanan bazı animasyonlar orijinalinden biraz değiştirilerek yapıldı. Tabii ki neyden bahsediyorum? Justice League War. Bu film hem Justice League'in nasıl birleştiğini bize anlatıyor. Aynı zamanda da animasyon filmlerindeki New 52 evreninin de başlangıç filmi.
Sıradaki animasyonumuz yine New 52 evreninde geçiyor. Fakat bir özelliği var. Suicide Squad nasıl kuruldu bunu görüyoruz. Batman Assault on Arkham. Burada yine görüyoruz ki Warner Bros. Filmde sıçtı, animasyonda harika bir iş çıkarttı. David Ayer'e Assault on Arkham'ın filmini çektirselerdi biz harika bir Suicide Squad filmi izleyecektik. Fakat öyle yapmadılar. Saçma sapan işlere girdiler ve bütün her şeyi bok ettiler. Klasik Warner Bros. Salaklıkları. Fakat siz animasyon filmi kesinlikle izleyin arkadaşlar. Gerçekten de çok çok iyi bir Warner Bros. Animasyonu. Şimdi size önereceğim animasyon alternatif bir evrende geçiyor. Tamamen farklı bir Superman, Batman ve Wonder Woman görüyoruz. Justice League Gods and Monsters. Burada şöyle ufak bir değişiklikler var. Wonder Woman'ın hikayesi biraz Shakespeare'in ünlü eseri Romeo Juliet'e dönüştürülmüş durumda. Batman Bruce Wayne değil, normalde Man-Bat olarak bildiğimiz bilim adamı Robert Langstrom. Superman'de de şöyle bir değişiklik var. Superman Amerika'ya düşmüyor, Meksika sınırına düşüyor ve Latin bir aile tarafından büyütülüyor. Gerçekten çok keyifli bir alternatif evren. Keşke DC bunu devam ettirseydi. Animasyon filmleri olarak çok eğlenceli şeyler izleyecektik. Evet sevgili abonelerim, şimdi sırada Justice League vs. Teen Titans var. Teen Titans biliyorsunuz DC'nin en çok sevilen yan gruplarından bir tanesi. Bunun hem biraz orijin hikayesi hem de oradaki karakterleri tanımak için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle Justice League vs. Teen Titans filmini izleyin diyorum. Şimdi arada bir tane hani aslında izleseniz de olur, izlemeseniz de olur animasyonlardan bir tanesini vereceğim. Justice League Dark. Justice League Dark tamamen farklı bir Justice League'i anlatıyor. Zaten ekipte John Constantine, Zatanna ve Justice League'in aslında sürekli başına bela olan Etrigan gibi tipler var. Bu animasyonu daha çok böyle büyü, mistik sanatlar gibi şeyleri seven abonelerime öneriyorum. Ekipteki tek enteresan isim Batman. Batman'i niye koymuşlar bilmiyorum. Yani bunun bence tek açıklaması var. DC'nin satabildiği en iyi şey Batman. <laughs> O yüzden her yere Batman'i monte ediyorlar. Halbuki yani Batman olmasa da çok güzel Justice League Dark olurmuş.
Evet, şimdi geldik son animasyona. 2018'de vizyona girmiş olan The Death of Superman. Aslında sizlere daha önceden söylediğim Doomsday de bu hikayeyi anlatıyordu. Bu animasyonda ise bunun New 52'ya entegre edilmiş halini izliyoruz. Gerçekten çok sağlam bir animasyon. Özellikle Superman severlerin kesinlikle izlemesi gerekiyor. Fakat DC severler de muhakkak izlesin derim. Evet sevgili abonelerim, videoyu kapatmadan önce bana verdiğiniz destek için size çok teşekkür ediyorum ve başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.